Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bu ülkenin en büyük yanılgısı, yeraltı dünyasını yanlış anlaması, yerin beş kat altına inince kendini yer altında zannedenler var. Oysa yeraltı dünyası, taşın, toprağın değil, gücün, korkunun ve sadakatin olduğu yerdir. Ve şimdi o dünyanın kapıları yeniden aralanıyor. Evet, Hudutsuz Sevda ekibi geri dönüyor. Yeni projeleriyle ekranlara adeta fırtına gibi girmeye hazırlanıyorlar. Ve bu kez sahnenin adı Yeraltı. Peki Yeraltı dizisi ne zaman başlayacak? Hangi kanalda yayınlanacak? Başrollerde kimler var? Ve bu dizi neden herkesin konuştuğu yeni fenomen olacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hudutsuz Sevda'nın arkasındaki efsane ekip şimdi aynı güçle Yeraltı için kolları sıvadı. Senaryosunu Kurtlar Vadisi ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi efsanelerin yaratıcıları Bahadır Özdener ve Raci Şaşmaz kaleme alıyor. Yani bu proje sıradan bir dizi değil, devlet, mafya ve ihanet üçgeninde geçen büyük bir savaşın hikayesi olacak. Ve şimdi gelelim o merakla beklenen kadroya. İlk anlaşma Denizcan Aktaş ile yapıldı. O, dizide Haydar Ali karakterine hayat verecek. Karizmatik, güçlü, gözü kara, hem devletle iç içe hem yeraltının tam kalbinde. Kadın başrol ise Devrim Özkan. Ceylan karakteriyle Haydar Ali'nin partneri olarak karşımıza çıkacak. Tutku, intikam ve güç, ikilinin hikayesi dizinin en sarsıcı yönlerinden biri olacak. Ve sürpriz bir isim daha, Uras Kaygılaroğlu. Yeraltı'nın ana kadrosunda ve dizinin kaderini değiştirecek bir rolle geliyor. Bu üçlü dizinin kalbini oluşturacak. Peki yayın tarihi? NAV T V ekranlarında büyük olasılıkla pazartesi akşamları izleyiciyle buluşacak. Hazırlıklar tamamlanmak üzere, Kasım ayı bitmeden ilk bölüm ekranlarda olacak. Aslında proje ilk olarak dijital platform için planlanmıştı. Ancak televizyon uyarlamasına geçilince senaryo tamamen yeniden düzenlendi. Bu da küçük bir gecikmeye neden oldu. Ama artık her şey hazır. Yeraltı dizisi birkaç gün içinde sete çıkıyor. Oyuncu görüşmeleri sürüyor. Geçtiğimiz haftalarda Özge Törer'le masaya oturuldu ancak anlaşma sağlanamadı. Yine de yapım ekibi çok güçlü alternatiflerle ilerliyor. Yeraltı hem hikaye gücüyle hem oyuncu kadrosuyla yeni sezonun en iddialı dizilerinden biri olmaya hazırlanıyor. Mafya, devlet, sadakat, ihanet ve güç hepsi yeraltının karanlık dünyasında yeniden şekillenecek. Bu tarz dizi analizlerinin devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Ben Erkan Oyunda, hoşça kalın.